Pekin Daxing Uluslararası Havalimanı'ndayım. Çin içerisindeki seyahatlerime devam ediyorum. Bu kez istikamet Çin'in güneydoğusundaki Fujian eyaleti. Zengin coğrafi yapısı, kültürel çeşitliliği ve belki de en önemlisi çayıyla ünlü memleket. Ayrıca bu eyalette Fujian'de bir şehir var ki Deniz İpek Yolu'nun başlangıç noktası olarak kabul ediliyor ve 1000 yıllık bir camiye ev sahipliği yapıyor. 12 yıldır Çin'de yaşamama rağmen daha önce yolum düşmedi bir şekilde. Şimdi kısmetse Fujian'e gideceğiz ve Fuzhou, Quanzhou iki şehre odaklanmak istiyorum. Bakalım herkesin söylediği kadar güzel bir yer mi? Cunbey Chufa. Fujian'den selamlar arkadaşlar. Gezinin son gününde şu an Fujian'in Zhangzhou şehrindeyim. Burası seramiklerle, tarihte seramik ocaklarıyla meşhur bir yöreymiş. Ve böyle Fujian'e özgü bir atmosferde de gezinin son gününde bu videoyu çekiyorum. Fujian'e özgü bir atmosfer nedir? Aralıksız yağan, ince ince yağan bir yağmur ve yemyeşil bir görüntü. Dağlık bir coğrafya. Hem şehirlerin dışında hem de şehrin içinde, yani şehirler arası yolculuk yaparken mesela Fuzhou'dan Quanzhou'ya ve Quanzhou'dan Zhangzhou'ya karayoluyla geldim. Oralar zaten yemyeşil doğa ama şehrin içine girdiğinizde de o yeşil peşinizi bırakmıyor. Hep gözünüzün önünde. Nüfus ağırlıklı olarak Çin etnik kökeninden olsa da kültürel ve dilsel açıdan çok çeşitli bir coğrafya. Fujian, Min ve Hokkien lehçelerinin çok yoğun olarak konuşulduğu, hatta bu lehçelerin ana vatanı, memleketi olduğu söyleniyor. Öyle ki Güneydoğu Asya'nın diğer noktalarına zaman içerisinde göç etmiş Çinliler, Singapur'a veya işte Vietnam'a, Endonezya'ya, onların ana dili de aslında bu Fujian'de konuşulan lehçeler, genellikle Min lehçesi. O nedenle benim burada görüştüğüm yetkililer hep özellikle şunu söylediler. Fujian dediler, deniz aşırı Güneydoğu Asya'ya göç eden Çinlilerin memleketi olarak da biliniyor. Çok fazla göç vermiş zaman içerisinde. 41 milyon üzerinde bir nüfusu var Fujian eyaletinin. Çin'in eyaletleri arasında nüfus bakımından 15. sırada. 2021 yılında 768 milyar dolar GDP ile Çin'de 8. sırada yer almış diğer eyaletler arasında. Guangdong'la mesela Zhejiang'la kıyasladığınız zaman ekonomik hacmi çok büyük değil Fujian'in ama kişi başına düşen gelir açısından Çin'de 2. sırada. Bu açıdan önemli. Tabii nüfusun burada Guangdong'a göre düşük olmasının payı var. Sonuçta Guangdong 100 milyon üzerinde bir nüfus, burada 40 milyon üzerinde bir nüfus var. Onun dışında tabii Fujian deyince ben burada yaşayan bir yabancı olarak, bir gazeteci olarak haberlere baktığım zaman Fujian kelimesi son yıllarda en çok benim nasıl dikkatimi çekiyor? Uçak gemisiyle dikkatimi çekiyor. Çin'in kendi geliştirdiği 3. uçak gemisi, biliyorsunuz ilki Liaoning'di. Türkiye ile de ilişkili bir Hikayesi vardır o geminin. Shandong uçak gemisi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi üçüncü suya indirmek üzereler, denize indirmek üzereler. Buna da Fujian adını verdiler. Neden diye baktım açıkçası. Yani daha önce ilgimi çekmemişti. Ama Fujian'e gelince baktım neden acaba Fujian dediler. Çünkü bir kere birinci sebebi uçak gemileri ve amfibi hücum gemileri için il idari bölümlerine göre isimlendirme yapıyorlar. Tabii bu işin teknik bir kısmı. Onun dışında baktığınız zaman, yani teknik kısmı dedim, adlandırma kuralları ile ilgili kruvazörler ve büyük gemiler eyaletlerin adını alıyor. Muhripler ve fırkateynler ise şehir adlarını alıyor. Fakat bir de bu işin tarihi arka planı var. Ona baktığınız zaman şu hikayeyi, şu tarihteki bir Çin-Fransa savaşını hatırlamamız gerekiyor. 1678 yılında Fujian Deniz Filosu kuruluyor ve bu filo, Fujian Deniz Filosu 19. yüzyılın sonunda Çin'in 4 bölgesel filosundan biri. Ta ki Çin-Fransız Savaşı'na kadar Ağustos 1884 ve Nisan 1885'te bu savaşın açılış muharebesi olan Fuzhou Muharebesi var. Çok önemli Çin'le Fransa arasında. Bu muharebede Fuzhou filosu Fransızlar tarafından neredeyse tamamen imha ediliyor, yok ediliyor. Dolayısıyla bugün bu gemiye, bu uçak gemisine aslında Fuzhou adını vermenin o yıllardan kalan ve Çinlilerin ulusal aşağılanma olarak adlandırdığı makus talihi diyelim, tersine çevirme hamlesi olarak da düşünebilir. Yani Fujian gemisi aslında Çin'in uzak denizlere, daha geniş Pasifik Okyanusu'na açılma hayallerini de simgeliyor. Tabii bir diğer önemli neden Fujian biliyorsunuz Çin anakarasında Tayvan'a en yakın nokta. Dolayısıyla stratejik konumu çok önemli. Bu Fujian uçak gemisine isim önerileri toplanırken internette birçok internet kullanıcısı Tayvan adını verelim gemiye dediler ama tabii bu çok uluslararası toplum açısından belki çok provokatif bir adım olabilirdi. Onun dışında Fujian deyince çay, mutlaka çaydan bahsetmek lazım. Burası Çin'in önemli çay memleketlerinden biri. Çok detayına girmeyeceğim ama bizim için önemli olduğu için şunu söylemek istiyorum. Çay kelimesi, bugün Türkçe'de kullandığımız çay kelimesi veya Batı dillerinde İngilizce'de kullanılan tea kelimesinin orijini de Fujian efendim. Bu konuda uzmanların yaptığı araştırmalar hep buna işaret ediyor. Burada da ilk gün Fuzhou'da bir yetkiliyle konuştuk. Fujian yerel eyaletinden, hükümetinden. O da bu tea kelimesinin hikayesine dair bir şeyler anlattı. Ve aslında yine bizi İpek Yolu'na götürüyor bu hikaye. Batı dilleri bu çayı tabii ki Çin'den alıyorlar ama ismiyle birlikte alıyorlar doğal olarak. Teknoloji de öyle değil mi? Nereden alırsanız o teknolojiyi kim geliştiriyorsa aslında isimlendirmeyi de o yapıyor. Deniz İpek yoluyla çayı alan ülkeler Çin'den Fujian aksanında kullanılan ve İngilizce tea'ye çok yakın olan bir telaffuzu varmış. Mesela Mandarin Çincesinde, Putonhua'da cha diyorlar. Bizim Türkçe'de kullandığımız telaffuza yakın. Çünkü aslında biz çayı Kara İpek Yolu üzerinden, Orta Asya üzerinden alıyoruz ve daha kuzey Çin'de konuşulan lehçe bize geliyor. Belki İran'da ona bir Y sesi ekleniyor ve çaya dönüşüyor. Ama Deniz İpek yoluyla alanlarda Fujian'deki yerel muhtemelen Min lehçesindeki T telaffuzuna yakın bir şekilde alıyorlar. Fujian eyalet merkezi Fuzhou şehri. Bir kelimeyi mutlaka eklemek istiyorum. Genel olarak Fujian için söyleyebiliriz ama özelde Fuzhou şehri için söylemem lazım. Yeşil.
Yemyeşil bir şehir, orman kaplama oranı %60'a yakın, her yeri yeşillendirmişler. Yani köprülerin altları, köprülerden sarmaşıklar sarkıyor ve yeşil, böyle yolda ilerliyorsunuz. Yeşil renk bir an olsun gözünüzden kaybolmuyor. Bu açıdan çok çok enteresan, hoşuma da gitti ve nefes aldığınızda hissediyorsunuz. Zaten ormanlık bir eyalet ama şehrin içerisinde bu yeşili muhafaza etmek gerçekten önemli bir şehircilik başarısı. Onun dışında şehirde tabii önemli mekanlar var. Yentaishan var. Burası bir dönem Afyon Savaşları sırasında yabancı konsoloslukların bulunduğu bir muhitti ama durmaksızın yağan bir yağmurdan dolayı açıkçası buralarda çok vakit geçiremedim. Sadece öyle bir gidip bulunmuş olduk. Onun dışında Senfan Çiğşiyan çok önemli bir mekan. Biraz Chengdu'daki Kuanzhai Xianzia veya başka Çin'in başka şehirlerinde de var. Yani şehrin tarihi merkezi diyelim. İşte o dönemin zenginleri, devlet adamlarının konutları var. Bugün o konutların bir kısmı müzeye dönüştürülmüş. İşte belli cüzi ücretler karşılığında girip ziyaret edebiliyorsunuz. İmparatorluk Çin'inin nasıl diyelim, yani saray değil de şehrin ileri gelenlerinin oturduğu muhitler bugün de işte kafelerin olduğu, bir takım küçük atıştırmalıkların satıldığı yerlere dönüştürülmüş. Son olarak Fuzhou şehriyle ilgili şunu ekleyeyim. Fuzhou, Fu kelimesi şehrin adında geçen şans, talih, kısmet anlamına geliyor. Bu açıdan da biraz Fuzhou'lular övünüyorlar. Çin'in başka eyaletlerin isimlerinde rastlamazsınız bu karaktere diyorlar. Dolayısıyla Fuzhou'da bulunmak, Fujian'e gelmek size şans getirir, iyi talih getirir diyorlar. Umarım bizim için de ve bu videoyu izleyen sizler için de Fujian'in ve Fuzhou'nun Fu'su bize de şans, talih, mutluluk getirsin efendim.